Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Serdar.
Ben Hakan.
Arkadaşlar, biz yeni bir kanal açtık. Bu kanalın hikayesi aslında çok garip. Bir anda dan diye bir fikir geldi ve e, ben eski YouTube videolarımı izliyordum. Benim Mondi Languages diye bir kanalım vardı zaten, bilen bilir. Oradan e, Rusça dersleri diyeyim. Öyle bir şeyler veriyordum işte. E, aynı zamanda kendim de öğreniyordum başka diller. Onları izliyordum. O kanal pek içime sinmemişti. Dedim ki neden yeni bir kanal açmayayım ki? Hem de kardeşimle, Hakan'la.
Evet.
Kanalı açtık. Bu ilk videomuz. Kendimizi tanıtma videomuz. Biz bu kanalda oyun, oyun videoları, e, gülmeme challenge'lar, tepki videoları gibi videolar çekmeyi düşünüyoruz. Ayrıca eğer ilerleyebilirsek kendimize gerekli malzemeleri alıp artık böyle bambaşka bir boyuta geçerek vlog çekmeyi düşünüyoruz. Bizim hedefimiz aslında ikimiz de YouTuber olmak istiyoruz. Ee, zaten ya bilmiyorum işte. İkimiz ayrı kanal açıp oradan devam etmek istiyoruz aslında ama önce buradan ilerlememiz gerek.
Evet. Evet.
Bu kanal gerçekten e, şu an videolarımız çok acemice olacak. Biliyorum ilk neredeyse yirmi video acemice ve amatörce olacak ama bu videoları e, daha sonra biz kalite seviyesini arttırarak e, daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Umarım videolarımız hoşuna hoşunuza gider. Ve yani düşünemiyorum ya, düşünsenize videolarımızı tekrar tekrar başa sararak izliyorlar. Bence bu çok güzel olurdu.
Evet.
Arkadaşlar bu kadar. Kendimizi tanıttık. Yani ilk kanalımız değil ama e, adam akıllı oluşturduğumuz ilk kanal. Düzenli video atacağımız ilk kanal.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Lütfen yorumlarda yazın, nasıl önerileriniz var mı? İstekleriniz var mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu kadar. Videoyu beni beğenip kanalımıza abone olmayı unutma, unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.